Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizinle Clash of Clans'ta arka planı nasıl değiştirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Bunların basit yöntemleri de var. Tabi ücretli olanlar da bir o kadar da var arkadaşlar. Hemen şöyle bazen etkinliklere geliyor arkadaşlar. Altın karşılığı, elmas karşılığı alabiliyorsunuz. O da çok nadir nadir geliyordu. Uzun zamandır geldiğinde görmedim arkadaşlar. Ben buradan beğendiğim bir tanesini seçeceğim. Şu Cehennem Savaş Üstü arka planı beğenmiştim. Onu satın alacağım ve tamam, şu an oldu. Evet, şu an hemen geldi savaş üstümüz arkadaşlar. Bu da hemen göstereyim arkadaşlar. Şu yöntemle hemen gösteriyorum sizlere. Savaş üstünden göstermem lazım. Düzenleme olmadığı için şöyle bir düzenle diyelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde size de göstermiş olayım. Bunu düzenledikten sonra size artık göstereyim arkadaşlar. Gayet güzel. Ben beğeniyorum. Güzel de bir arka plan savaş üstü oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bu şekilde yaparak savaş üssünüzü satın alabilirsiniz ya da etkinlikler vesaire denk geldiğinde o şekilde siz de uygun bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Umarım siz beğenmişsinizdir. Umarım size de yararlı bir bilgi olmuştur. Lütfen abone olmayı, like atmayı da unutmayalım arkadaşlar. Hoşçakalın diyorum. Bir dahaki güzel Clash of Clans videolarında, içeriklerine görüşene kadar hoşçakalın.